Merhaba, ben Ahmet Korkmaz. Bugün takım arkadaşım Ahmet Talha Geçgelen ile beraber yapmış olduğum geometrik hesaplamalar için kritik öneme sahip olan poligon konvekslik testini sizlere tanıtacağım. Nasıl paralel hale getirdiğimizden ve GPU'nun gücünden nasıl faydalandığımızdan özellikle bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şurada görüldüğü üzere bir poligonun konveks mi veya konkav mı olduğunu burada belirlememiz gerekiyor. Şurada gördüğünüz yapı bir konveks yapı. Şurada gördüğünüz yapı ise bir konkav yapı. Peki bunların tespitini nasıl yapıyoruz? İlk başta bir köşe seçiyoruz. Bu P0 noktası olabilir. Daha sonrasında bunun konveks mi veya konkav mı olduğunu komşu noktalarına bakarak anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Şu noktadan P4'ten P0 ve P1'e giden yolu izleyip bunun saat yönüne mi döndüğünü veya saat yönünün tersine mi döndüğünü tespit etmeye çalışıyoruz. Burada gördüğünüz üzere saat yönüne doğru dönüyor. Daha sonra bu adım tamamlandıktan sonra bunu tüm köşe noktaları için yapıyoruz ve hepsinin burada fark ettiğiniz üzere saat yönüne döndüğünü görüyoruz. Bu da bizim konveks bir yapıyla uğraştığımız anlamına geliyor. Daha sonrasında şurada konkav poligon üzerinden bir örneğini yapayım. P0 noktasını ele alırsak P1, P0 ve P9 üçlüsünden bir tabii bu saat yönüne doğru bir döndüğümüzde bunun konveksliğe aykırı bir durum olmadığını görüyoruz zaten. Bir sonraki noktaya geçecek olursak, bir sonraki üçlüye dönecek olursak P0, P9 ve P8 üçlüsünü burada dikkat alırsak şöyle bir saat yönünün tersine doğru döndüğümüzü göreceksiniz. İşte asıl sıkıntı burada başlıyor. Bu bir konkav yapı. Yani saat yönünün tersine dönmesi bizim için sıkıntılı bir durum. Peki biz bunun saat yönüne doğru döndüğünü veya saat yönünün tersine doğru döndüğünü nasıl algılayacağız? Onu da çapraz çarpım formülüyle anlayacağız. Cross product yöntemiyle algılayacağız. Şöyle ki A, B ve C noktaları olsun. İşte bizim 3 noktaya ihtiyacımız vardı ya. Bunun X ve Y durumları olsun. Hatta şuranın üzerine göstermek daha uygun olur diye düşünüyorum. Şöyle A noktası bu olsun. Bu B noktası olsun. Ve şu da C noktası olsun diyelim. Bizi ilgilendiren noktanın B noktası olduğunu varsayalım. Şöyle P noktası, PB noktasının işte X'i ve Y'si. Şu anda mouse ile yazıyorum, kötü olabilir. Devamını getirmedim. Şurada da bir X ve Y var. Bu da A'nın X ve Y'si. Daha sonra C'nin de X ve Y'sini alıyoruz ve burada şöyle çaprazlamasına Bunları alıyoruz ve çarptığımızda ise burada oluşan formülün pozitif olma durumuna göre saat yönünün tersi yönüne döndüğünü veya saat yönüne döndüğünü algılayabiliyoruz. Pozitif çıkması demek saat yönünün tersine, sola dönüş demek. Negatif olması demek sağa dönüş anlamına geliyor. Bunun sıfır olması ise aynı doğru düzlemi üzerinde yer aldığını ifade ediyor. Şimdi şurada küçük bir örneğini yapacak olursak şöyle 3 nokta belirleyelim. Bunun bir konveks yapı olduğunu zaten görüyorsunuz. Analiz edecek olursak zaten burada hep sola dönüş var gördüğünüz gibi. Bu direkt zaten konveks. Peki nokta bazında bir hesaplamasını ele alacak olursak şurada gördüğünüz üzere sonucun pozitif olduğu, pozitif olduğu ve pozitif olduğu aşikar. Şöyle dördüncü noktayı iç taraflara bir yere yerleştirecek olursak konveksliğin bozulduğu bir durumla karşı karşıya kalmış oluruz. Burada gördüğünüz gibi tekrar analiz ve formülü göster butonlarına tıkladığımız zaman köşe 3'ün, yani şuradaki köşenin aslında konveksliği bozan konkav bir yapı o da olduğunu göreceksiniz. Burada köşe 3'ün hesaplanması şu şekilde olacak. Ve sonucun eksi çıkması bunun konkav bir yapıda olduğunu gösteriyor. Böyle bir durumda bizim sadece işte bu seri olarak işte 3 noktayı alıp ve bu 3 noktayı hesaplayıp buna göre bir yorumlama yapmış olduğumuzu göreceksiniz. İşte üçgen için, dörtgen için veya beşgen için bunu yapmak kolay. Ancak 10.000 köşesi olan bir veya 100.000 köşesi olan bir poligonda bunu seri yapmanız çok da açıkçası mantıklı değil. Bunu neden paralel yapma ihtiyacı duyuyoruz? Az önce söyledim. Bunları seri bir biçimde yapmamız biraz sıkıntı. İşlediğimiz veri miktarı, karmaşıklık arttıkça geleneksel tek çekirdekli ya da seri yaklaşım yetersiz kalabiliyor. İşte bu noktada paralel programlama imdadımıza yetişiyor. Özellikle ekran kartlarımızdaki GPU'lar, grafik işlem birimleri binlerce çekirdeği sayesinde aynı anda birçok işlemi yapabilen devasa paralel işlemciler gibidir. Bu projede de zaten Java dilinde Aparapi kütüphanesini kullanarak poligon konvekslik tespitinde GPU'da hızlandırmayı amaçlıyoruz ve bunu da yaptık zaten. Hemen istiyorsanız bir koddan örnek vereyim. Point adında bir sınıfımız mevcut. Burada X ve Y noktalarımız zaten var. X ve Y noktalarını alıyoruz. Ve bunların işte toString'de kullanıcıya döndürebiliyoruz. Ve bu noktaların aynı çakışık mı veya çakışık olmadığının şeyini de yapabiliyoruz burada.
Tespitini de yapabiliyoruz burada. Burada Geometric Utils Java sınıfımızda CPU üzerindeki bu cross product işlemlerini yaptırabiliyoruz. Ama asıl burada can alıcı noktanın Next Point Kernel Java kütüphanesinin olduğunu söyleyebilirim. Bu kernel dediğimiz kernel yapısı GPU kernel'ı. Bu sınıf Aparapi'nin kernel sınıfından türedi. İçinde run metodu var. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu run metodu GPU'da paralel olarak çalıştırılacak asıl hesaplamaları içeriyor. Her bir GPU'nun iş elemanı ya thread diyebiliriz buna. Kendisine atanan poligon köşeleri için get global ID burada gördüğünüz gibi ile belirlenen GID o köşedeki çapraz çarpımını hesaplıyor. Önceki denemelerde kernel içinde point gibi Java nesnesi oluşturmak biraz bizim başımıza yattı diyebilirim. Aparapi'nin GPU'ya çevirici motoru bayağı zorluyordu. Bu sorunu aşmak için çapraz çarpım formülünü doğrudan float koordinatlara çevirerek kernel'ın içerisine gömdük. Yani ilkel veri tipleri çalışmak bizim daha da kolayımıza geldi. Bu sayede kodumuz artık hatasız bir şekilde GPU'ya aktarılabiliyor. Kernel'ın hesapladığı çapraz çarpım sonuçları bir float dizisinde saklanıyor. Burada işte gereken hesaplamalar GPU içerisinde yapıldıktan sonra bu out cross product dizisine aktarılıyor. GPU'dan dönen bu out cross product dizisi CPU'da alınıyor. Son olarak işte bu diziyi tarayarak tüm çapraz çarpım işaretlerinin tutarlı olup olmadığını kontrol ediyor. Convex mi veya concave mi olduğuna karar veriliyor. Bu bahsettiğim işlerde şurada bahsediliyor. İşte ilkel dizilere dönüştürülme işlemleri, işte Aparapi'nin kernel'ının çalıştırılması, daha sonra işlem bittikten sonra GPU'dan gelen çarpım sonuçlarının okunması ve kernel kaynaklarının serbest bırakılması gibi işlemler de burada gerçekleştiriliyor. Sonra tüm işaretler tutarlı mı, poligon convex mi değil mi gibi kontroller yapılıyor. Daha sonrasında da main Java'da da bunun bir küçük bir testini yaptık. Hemen istiyorsanız bunu bir çalıştıralım. Masaüstü. Şöyle çalıştıracak olursak exec, bu zaten derlenmiş bir yapıdaydı. Pardon.
Heh, şu an işlem bitti gördüğünüz gibi. Bir kare şurada da gördüğünüz üzere, şunu hemen eski haline geri getireyim. Bir kare, yani gerçek bir konveks poligon. Daha sonrasında gerçek bir konkav poligon, yıldız gibi bir yapı oluşturduk. Daha sonrasında şöyle 1000 tane rastgele köşeli poligon ve çok büyük rastgele bir köşeli poligondan bahsediyoruz. Bu da dördüncü durumumuzdu. Bu da yaklaşık olarak 100.000 taneye tekabül ediyor. Bunların sonuçlarını burada görüyorsunuz. Karede 8 noktalı bir konkav yıldızda, 1000 noktalı da ve şeyde 100.000 noktalı da yapılan işlemleri görüyorsunuz. Bunların CPU'da çalıştırılmasına bir hızı dersek bu GPU Aparapi sayesinde 4.29 hızlanma elde ettik. Yani 4.29 kat daha hızlı aslında CPU'ya göre daha hızlı çalışıyor. Bu hızlanma GPU'nun binlerce çekirdeğin aynı anda her bir köşe için çapraz çarpım hesaplamasından kaynaklanıyor. Az önce de bahsettim, bu algoritma iteratif bir yapıda değil. Her noktaya aslında her yapılan işlem bağımsız. Dolayısıyla bunu paralel hale getirmek çok daha bizim açımızdan daha kolay. Dolayısıyla başlangıçta Aparapi'nin Java bytecode çeviricisinde bazı sıkıntılar yaşadık. İşte kernel içerisinde nesne oluşturma gibi. Bu sorunları aşıp kodu optimize ederek GPU'nun gerçek gücünü kullanmayı başardık. CPU ve GPU arasındaki veri transferleri gibi ek yükler olsa da büyük veri setlerinde GPU'nun saf hesaplama gücünü bu ek yükleri telafi ederek bu ek yükleri telafi ediyor ve belirgin bir performans artışı da sağlıyor. Bundan sonraki aşamada ne yapacağız dersiniz? Bundan sonraki aşamada farklı konvekslik algoritmalarını çalıştırmayı planlıyoruz. Graham Scan, Quick Hull gibi paralelleştirilebilen kısımlarını Aparapi ile denemek istiyoruz. CPU ve GPU arasındaki veri transferlerini de optimize etmek istiyoruz. Poligonları tespit ederek görselleştiren bir grafik arayüzü de ekleyebiliriz. Şimdi çalışmalarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Kaydı duyuyorum.